Günaydın arkadaşlar. Hepinize bugün çok güzel bir gün. Ben uyanmamıştım. Ben de dedim ki şöyle bir şey yapayım. Benim sabahımı çekeyim. Merhaba bu arada arkadaşlar. Yani daha yeni söylüyorum merhaba arkadaşlar diye. Ya ben nasıl bir TikToker'ım nereden çıktı? Ben nasıl bir YouTuber'ım? YouTuber'ım. Aşın, aşın, aşın. Neyle oynadığım yok. Hemen devam edelim. Aa, böyle olmaz ama. Durun. Evet, topladık. Ben şunu da düzelteyim ya. Ben neden bunu düzeltmedim ya? Bir daha pokus pokus yapacağım ya. Bunlar bunda ne işi var ya? Bu tamam da. Şunun gibi değil ya bu. Duruyormuş sanki ayakta. Bu da neden koltuğun altında değil ya Rabbi ya Resulallah. Sihirimi bir daha kullanmak zorundayım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah inşallah koltuğun altına gider, her şeyi de düzelir. İnşallah, inşallah.
Örneğin talihsiz kadın intihar seçeneğine gölge düşürecek şekilde kulağının arkasından vurulmuştu. Kadını vuran silahın olay anında nerede olduğu da meçhul. Ve silah sesini değil komşular, aynı evde bulunan eşi bile duymamıştı.
Evet arkadaşlar, olmuş. Bakın hiçbir yerde. Allah Allah, benim evim neden böyle? Bir evi atlamam lazım ya. O zaman hemen atalım. Evim toparlandığına göre hemen kahvaltıya geçebiliriz. Ben kahvaltı getiriyorum arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar hatta bu kahvaltı değil. Öğle yemeği, çünkü saate bakın. Saat 10 mu? 10'da gene yemek yenir ama saate bakın. Saat kaç? 1. <laughs> Durun bir. Yunus'a da bir şey getirdim. Çikolata getirdim.
Hiç haber vermiyorsun.
Neredeydi biliyor musun? Şeyin üstünde, bardağın üstündeydi. Ben de dedim Yunus'a vereyim.
Hadi kaçalım buradan dostum. 8 dakikalı 4 dakikada yaptık ha. Bayağı iyi oynadık.
Görüşürüz arkadaşlar.